Varlık barışında son tarih 3 ay uzatıldı. Kara para aklama olarak da bilinen varlık barışında son başvuru tarihi olarak 31 Temmuz 2013 belirlenmişti. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bu süreyi 3 ay uzatacaklarını açıkladı.
Batman'da iftar programına katılan Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, varlık barışıyla ilgili soruları yanıtladı. Ülkemizde kara para aklama fırsatı olarak bilinen varlık barışıyla ilgili süre uzatımı yapılacağını belirtti.
Bir Bakanlar Kurulu kararıyla biz süreyi kanun verdiği yetki çerçevesi içerisinde 3 aylık uzatmayı düşünüyoruz.
AKP geleneğini bozmayan bakan, Temmuz sonuna kadar gelmeyen paralar için vatandaşı suçladı.
Genelde bizim vatandaşımız son güne bırakıyor. O nedenle biz son günde de verileri bir toplayalım. Kamuoyuyla biz önümüzdeki hafta, yani daha doğrusu bu hafta içerisinde paylaşırız.
Bu arada Maliye Bakanı Şimşek, Batman'da etrafını saran çocuklara tavsiye vermeyi de unutmadı.
Çalışın, Kur'an okuyun, namaz kılın, okulda da başarılı olun. Hani?